Sarı saçlar uğruna neler feda edildi? Bunları anlayın, bilin, bakın. Tarihin en erken dönemlerinde Avrupa'nın pek çok bölgesinde sarı saç uzun süre kadın cinsel işçiliğiyle özdeştirildi. Ancak zamanla bu algı değişti. Antik Roma'da sarı saç zenginliği ve yüksek statünün sembolü haline geldi. Çok değişik değil mi? Romalı elit sınıf doğal sarı saça sahip olmasa da bu görünümü elde etmek için büyük uğraşlar verdi. <laughs> O dönemde saç boyası henüz keşfedilmemişti. Bu yüzden varlıklı Romalılar sarı saçlardan yapılmış peruklar kullanmaya başladı. Yani zamanımızda doluyor bunlar. Bu peruklar kuzey bölgelerden getirilen gerçek insan saçlarından yapılıyordu. Roma orduları sarı saçın yaygın olduğu toprakları hedef alarak bu bölgeleri işgal etti. Savaş sonrası esir edilen insanların saçları zorla kesiliyordu. Bu saçlar Roma'daki zenginler için peruğa dönüştürülüyordu. Zamanla sarı saç sadece bir güzellik anlayışı değil, bir sınıf göstergesi haline geldi. Ve bu uğurda binlerce insan saçlarını, kimliğini ve özgürlüğünü kaybetti.